Herkese merhaba. Bugünkü videomuzda SL-PTZ03 Wi-Fi kameramızın kurulum aşamasından adım adım kurulum detaylarından bahsedeceğiz. Kameramız Full HD H264 ve H265 kodlamasıyla video kaydedebiliyor. 3 megapiksel kamera özelliği var. Hareket algılama, gece görüş özelliği ve 355 dereceye kadar görüş alanı açısı bulunuyor arkadaşlar. Şimdi kameramızın kurulum aşamasına geçelim. Kullandığınız cihazın işletim sistemine göre Android veya iOS, App Store yahut Google Play'e giriyoruz. Daha sonra arama kısmından Tuya uygulamasını aratıyoruz. Tuya Smart uygulaması çıktı. Yüklüyoruz. Uygulamamızı açtıktan sonra kullanıcı sözleşmesini kabul ettik. Eğer bir hesabınız varsa oturum açabilirsiniz. Hesabınız yoksa yeni bir hesap oluşturmak için kaydolacaksınız. Cep telefon numaranız veya mail adresinizle kayıt olabilirsiniz. Şimdi oturum açalım. Uygulamada oturumu açtıktan sonra ekranın sağ üst köşesinde bulunan artı işaretine tıklıyoruz ve cihaz ekleye basıyoruz. Konum erişimine izin verdik. Daha sonra ekranın sol tarafında bulunan kamera ve kilit seçeneğine tıklıyoruz ve buradan PTZ kamera Wi-Fi'yi seçiyoruz. İleriye tıkladık. Şimdi Wi-Fi ağımıza bağlanmamız gerekiyor. Wi-Fi parolamızı girelim. Ve ekrana gelen QR kodu kameramıza tanıtmamız gerekiyor arkadaşlar. Kameramızın güç adaptörünü bağladık. Kamera hareketini tamamladıktan sonra bip sesini duydunuz ve ekrandaki QR kodu kameramıza tanıtıyoruz. QR kodu tanıttıktan sonra bu sayfaya yönlendirileceksiniz ve cihaz ekleniyor uyarısı ve cihazımız eklendi arkadaşlar. Tamamlandıya basıyoruz. Kameramıza bağlandık. Ekrandaki görüntü şu an kameranın yansıttığı görüntüdür. Şimdi kısaca kameramızın özelliklerini bir kontrol edelim. Şurada gördüğünüz karanlık ortamda ışık seçeneğini aktif hale getirdiğiniz zaman gayet yeterli bir aydınlatma ışığı var kameranın ön yüzünde. Bunu zamanlayıcı olarak da ayarlayabiliyorsunuz. Buradan ışığın otomatik olarak yanacağı saati belirleyebilirsiniz. Yine siren sesinin olduğu buton mevcut. Bastığınızda şöyle bir ses çıkacak. Gayet gürültülü ve caydırıcı bir ses. Yine hareket algılama ve ses algılama özellikleri burada mevcut. Gece modu. Gece modunu akıllı modda bırakırsanız otomatik olarak devreye girecektir. Galeriden kameranızın kaydettiği videolara erişebilirsiniz. Bunun dışında kameramızın alt kısmında plastik bir kısım mevcut. Plastik kısmı kaldırdığınızda microSD girişini ve reset butonunu burada görebilirsiniz. Kablosuz bağlantı yapılabildiği gibi Ethernet kablosuyla da kameranın ağ bağlantısı yapılabiliyor. Kablolu ve kablosuz ağ desteği mevcut. Gece görüş modunda hava karardığında test edeceğim.
Kurulum videomuz bu kadardı. Sormak istedikleriniz varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.